Osmanlı Dönemi Kırım Hanlığı, Smirnov, Selenge Yayınları. Sahip Giray, Baki Bey ile aralarında çıkan anlaşmazlık yüzünden Moskova'ya düzenlediği sefer başarısızlıkla sonuçlanınca geri dönerken Korkunç İvan'a şu kahırlı mektubu gönderdi. Ey melun ve bidin ve bed ayini Moskov diyen, dinsiz ve putperest Moskov denilen sabancı kulum. Sana şöyle malum ola ki, benim muradım bu idi ki, il ve vilayetin garab edip, talan edip ve seni tutup sana saban sürdürüp, ulu atanı babalarımız nice kullanırlarsa ben seni artık riayet edip, ben sana daha fazlasını yapıp, ayağına kademe, talkan urup, kuyu kazdıram ve kendi mızrakını özine bildirip, cihan halkın sana güldürem. Kaç paralık adam olduğunu kendine gösterip, el alemi sana güldüreyim. Var Allahu Teala Hazretlerine şükürler eyle ki, dahi dünyada yiyecek ekmeğin varmış. Baki sebep olup, Baki Bey yüzünden oka suyu geçilmedi. Ana dualar eyle. İmdi evvel ol, koyunun içindeki börüyü, kurdu, depeleyüp ve bağım arasında olan haru haşekni ayırtlayıp, bahçemdeki yaban otları ve haşeratı temizleyip, andan senin hakkından gelen. Nereden nereye? Vaktiyle onları akın ve yağmalara itekleyen Türkler, şimdi uluslararası anlaşmalarla elleri kolları bağlanınca onların komşu devletlerin topraklarına saldırmasını engellemeye çalışıyorlardı. Sabık hanlar, düşman topraklarına akınlar düzenleme konusunda Baba Ali'nin buyruklarına itaatsizlik ettiklerinde sık sık değiştirilmişlerdi. Ama on sekizinci yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu için diğer halklara ve yakın bir gelecekte kaderini uzak komşusu Rusya'nın kaderiyle birleştirmeye hazırlanan vasal Kırım Hanlığı'na karşı işlediği tüm ağır hataların bedelini ödeme zamanı olacaktı.